Fragmanda ilk saniyeden itibaren yoğun bir hesaplaşma havası var. Karakterler, kendi geçmişlerinin yükünü omuzlarında taşırken yüzlerindeki öfke ve kararlılık gözlerden kaçmıyor. Birbirlerine attıkları keskin bakışlar, sanki yaklaşan büyük bir fırtınanın habercisi gibi izleyicinin içine işliyor. Gerilim her an daha da artıyor. Konakta güç dengeleri tamamen altüst olmuş durumda, çıkarlar, ihanetler ve gizli planlar bir anda gün yüzüne çıkıyor. Özellikle hisselerin geri alınması sahnesi, duygusal ve maddi savaşın nasıl zirveye ulaştığını çarpıcı biçimde hissettiriyor. İzleyici o an sadece olanları izlemiyor, aynı zamanda karakterlerin iç dünyasında kopan fırtınayı da duyumsuyor. Fragmanın en çarpıcı yanı ise, intikam temasının gölgesinde herkesin geri dönüşü olmayan bir yola girmiş olması. Emir ve Sema'nın sahneleri, geçmişin hayaletleriyle yüzleşmeye hazırlandıklarını net biçimde ortaya koyuyor. Her bakış, her söz, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak mesajını verirken, izleyiciyi merakla yeni bölümün kapısında bekletiyor.